Selam arkadaşlar. Bugünkü videom Amerika, New York şehri ve Manhattan'ı anlatmaya çalışacağım. Yani turistlik amaçlı gelirseniz nasıl diye. Yani çünkü yaşam olarak burası pek yaşanılacak bir yer değil. Zaten bu binaların çoğu ofis ya da otel ya da gördüğünüz gibi marketler filan. Onunla ilgili bir video çekeceğim. Bir görmenizi isterim. Şehir nasıl, temiz mi, güzel mi, kimler genellikle turist olur. Yani insan profilini çekmeye çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Ses çok aşırı var burada. Çünkü sokak müziği yapanlar var. Sesim çok iyi olmayabilir. Kusura bakmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bugün Manhattan'dayım. İlk Amerika'da yaşadığım şehir. 2 sene yaşadım New York'ta. 2002 yılında geldiğim zaman. Çok gelmeyi tavsiye etmiyorum buraya. Yani yaşamak için çok iyi değil. Büyük şehir ve büyük sıkıntılar getiriyor kendinle. Ne gibi sıkıntılar? Trafik, insan yoğunluğu, çok evsizler var. Yani her köşe başında para isteyenler var. Bir de gereksiz pahalı arkadaşlar. Çok pahalı. Ama Amerika'da böyle de saat kaç? Saat 10'a geliyor, öyle değil mi? 10'da şehir daha hareketli ve canlı. Bu da Amerika'da yani Chicago dahil genellikle 9-10'da hayat biter ama New York öyle değil. Daha canlı. Şimdi arkadaşlar size biraz şehrin ne kadar kirli olduğunu göstereceğim. Arkadaşlar her yer böyle. Yani burası tek değil. Gördüğünüz gibi tamam bunları alacaklar ama yani şehir böyle. Her taraf turist dolu. Gördüğünüz gibi çöp yığını. Şurada temizlik yapıyor. Gördüğünüz gibi yolun ortasında çöpler böyle bekliyor alınmayı. Şimdi arkadaşlar ben genellikle Amerika'nın güzel yüzünü anlatmamaya çalışıyorum. Çünkü aşırı abartı var onlarda. Bak burası Times Square dedikleri yer. Yani iki blok ötede o merkez olan yer. Şöyle insan yoğunluğu gerçekten var.
Ama her köşe başı şöyle görüyorsunuz. Çöpler, möpler. Trafiği bir dert, insanlar bir dert. Bak, kırmızı ışıkta geçiyor arkadaşım. Ya bunlarla dil yapmak kolay değil. Onun için ben genellikle küçük şehirleri seçerim. Hem yaşam kalitesi daha yüksek. Bu arkadaşlar genellikle Türk oluyor, bisiklet kullananlar. Bu taksi şoförleri de Hindistanlı, Pakistanlı genellikle. Yani New York'ta %90'ı onlar. Saat ücreti tabii New York bizim Cleveland'a göre daha pahalı. Belki burada saat ücreti restoranda çalışsan 20 dolar alabilirsin. Busboyluk bile yapsan. Ama kiran ona göre çok daha fazla. Yani bir metro ile gidip gelmen işe 7-8 dolardan başlıyor. Günde 2 metro değiştirirsen en az işte 20 dolar ona vermiş olursun. Ev kiran böyle. Bu seyyar satıcılar da çok var Amerika'da. Özellikle Manhattan'da çok meşhurlar. Bu halal guys var. Yani helal erkekler anlamına gelen. Böyle bunlar da bununla başladılar. Şimdi arkadaşlar onlar borsadalar. O kadar büyüdüler. Bildiğiniz döner, tavuk döner yapıp sosluyorlar. Bak öyle görüyorsunuz. Buranın sokakları akşam da gündüz de böyle insanlarla dolu. Elleri yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyde evsizler var. Yani öyle çok güvenilir bir yer olduğunu söyleyemem. Gibi seyyar satıcılar çok meşhur arkadaşlar. Şurası 42. Street. Şu biraz ilerisi şey olacak, Times Square. Oraya doğru yürüyeceğim. Size burayı biraz daha göstereceğim. Arkadaşlar bu binalar iyi hoş da yani burada yaşamak öyle kolay değil. Özellikle bizim gibi sonradan gelenler için. Bizim yapacağımız işler belli. Alacağımız maaş belli. Mesela New York'ta çalıştın. New York'ta ev tutamazsın ki. Çünkü ya Bronx, Queens, Brooklyn taraflarında yaşayacaksın. Oradan da buraya gelmen işte metro dedikleri şey kullanacaksın. Genellikle o da 8-9 dolar ya da 10 dolar arası. Günde iki kere kullandığını düşünsen 20 dolar.
Arkadaşlar yine söylüyorum, şu şeyler genellikle helal satıyor arkadaşlar. Böyle sokak yemeği yapanlar. Böyle seyyar satıcı burada bulman çok New York'ta. Böyle tur otobüsleri var, geziyorsunuz. Ya gezmek için gerçekten yani gelinebilir, bakılabilir. Ama burada yaşamak pahalı ve göründüğü kadar da yani iyi olacağını zannetmiyorum. Çünkü güvenlik sıkıntısı bayağı var. Burada da dolmuş arkadaşlar bisikletle, genellikle bu elektrikli bisikletler alıyorlar insanlar. Yemek dağıtma işi yapıyorlar bu Getir gibi. DoorDash, Grubhub, Getir bile var herhalde burada. Bunlar çok tehlikeli olmaya başladı. Yürüyünce ya da araba kullanırken görüyorsunuz böyle adam telefonla oynayıp bisiklet kullanıyor. Birden önüne çıkabiliyor. Arkadaşlar burası da buranın meşhur Times Square. Şu dediğim gibi şu bisiklet, şu tarz bisikletleri kullananların çoğu Türk arkadaşlar. Şöyle. Güzel para yapıyorlar diye duydum. Buyurun. İşte Amerika'nın en turistik yeri. Yani Manhattan'ın göbeği. Times Square. Şöyle görüyorsunuz ne kadar temiz. Ben daha önce bir video çekmiştim Amerika'daki belediyecilikle ilgili. Gerçekten belediyecilik çok kötü Amerika'da. Çok turist var arkadaşlar. Genellikle bu uzak doğulu arkadaşları çok gördüm. Şu bisikletçi. Burası Times Square arkadaşlar. Yani Manhattan'ın kalbi burası. Şöyle görüyorsunuz. Böyle seyyar satıcı yemekler. Bu da taksi şoförü. O da Hindistanlı. Yani burası meşhur Times Square arkadaşlar.
Thank you, thank you. Arkadaşlar, esrar kokusundan kafamız çatladı. O kadar yani. Burası Times Square, oraya gideceğiz yani. Görüyorsunuz arkadaşın giyinişi filan. Bakalım ne yapacak, şov mu yapacak? Yani dediğim gibi yani gerçekten yaşamak için tavsiye eder miyim? Ben etmem. Bak görüyorsunuz. Bize şey yani oradan geldi bisikletçi. Şurası işte meşhur Times Square burası. Arkadaşlar esrar kokusu var ya, yok böyle bir şey. Çok gürültülü, sesim çok iyi gelmeyebilir. Hayırdır, kafayı mı buldun? <laughs> Hanım <laughs> yani bayağı esrar içiliyor sokakta. Şurası Amerika'nın göbeği dedikleri Times Square. Şöyle dediğim gibi bu bisikletçi arkadaşlar bayağı Türk varmış. Çok bisikletle şey yapıyorlar arkadaşlar, bu yemek dağıtım işi. Ama bayağı tehlikeli. Çünkü bak istediği gibi geliyor. Eskiden böyle değildi bu kadar. Kalabalık, insan rengi çok değişmiş yani. Sanki Amerikalı yok gibi baktığın zaman. Çinliler yani uzak doğulu, Arap falan çok gördüm. Şöyle görüyorsunuz. Size Times Square. Burası Amerika'nın yani da Manhattan'ın göbeği. Yani dediğim gibi ben Amerika'da çok şehir gezdim. Böyle bu saate kadar böyle canlı olan bir yer daha görmedim. Şöyle. Arkadaşlar burası Times Square. İşte Amerika'nın göbeği burası. Yani Cleveland'ın kalbi burası. Görüyorsunuz, gel. İnsanları gör. Ya ben burada sanki beyaz Amerikalı yok gibi arkadaşlar.
Yaptılar. Acayip esrar kokusu var. Yani çok kötü. Çek canım o tarafları, insanları gör. Yani şöyle bir yer. Burası Amerika'nın en
Eternity. Oh, you're a winner for a lifetime.
Yani burası en çok turistin geldiği yer sözde. Yani görün işte böyle insanlar var. Tuhaf tuhaf insanlar. Yani gelip görebilirsiniz ama yaşam için böyle bir yerde bence yaşanılmaz. Acayip kirli, acayip tuhaf bir şey. Yani insanlar da çok farklı. Sesim umarım geliyordur size. Çünkü çok ses var, müzikler filan. Şu çöpleri de göstereceğim. Görüyorsunuz. Her yer böyle. İnsanlar çok tuhaf. Yani ben eski zamanlarda bu kadar şey yoktu. Yani Amerikalı da vardı. Şimdi dediğim gibi insanların çehresi değişmiş. Yani sanki Amerikalı yok diye burada. Yani turisttir çoğu genellikle. Çünkü Amerikalı bu saatte genellikle yatar yani. Saat olmuş 10.30. Yani burayı bir göstermek istedim size. Yani Manhattan New York'la ilgili. New York'un gerçekten çok güzel yerleri var. Coney Island'da olsun, Brooklyn'de olsun, Upstate New York dedikleri yerde olsun. Ama işte Manhattan'ın bu Times Square bilmiyorum. Ben çok beğendiğim bir yer değil. Yani ailenle gelip böyle bilmiyorum yani zevk alabileceğim bir yer değil. Ha, burada polisler birilerini yakalamış. Şöyle. Bunlar genellikle tur şeyleri satıyor. Tipleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu gözaltına almışlar. Tuhaf bir yer. Bilmiyorum, ben çok beğenmedim. Benlik bir yer değil. Şöyle gördüğün gibi bu sokak yemekleri meşhur Amerika'nın. Bak döner satıyor, tavuk döner satıyor. Tavuk kebap satıyor. Bunlar genellikle Arap oluyor. Al arkadaşlar görüyorsunuz. Hepsi evsiz mevsiz.
When I say we, everybody, everybody.
Sözde müzik yapanlar filan. Bir iki tane sokak fotoğrafçısı denk geldi. Fotoğraf çektirmek istediler. Biz de başkasına çektirmiştik. Türktüler. O üçlü bisikletleri çekenler Türktü.
Şöyle bir yer arkadaşlar. Ya tatil, yani gezme amaçlı, görme amaçlı güzel ama ben ailemle beraber burada yaşamak istemem. Çok aşırı kötü yani, bayağı kötü. Böyle her tarafta evsizler, böyle sokak yemeği satanlar. Arkadaşlar şimdi kaldığım otele geldim. New York ve Manhattan, daha doğrusu Manhattan'la ilgili bir video çektik. Yani Manhattan'ın biraz da akşam göstereyim dedim. Yani nasıl insanlar, ama genellikle turistler vardı. Çok farklı yüzler vardı. Yani genellikle uzak doğulu, siyahi arkadaşlar, Araplar, Hindistanlı tarzı. Yani biraz beyaz kısım da vardı. Onlar da turist olarak görüyordum. Zaten Amerikalılar bu saate kadar dışarıda zor dururlar. Herkesin işi gücü var. Umarım videomu beğenirsiniz. Manhattan'ı da bir de benim gözümden görmüş olursunuz. Teşekkürler şimdiden. Kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen.